Şimdi biraz daha gezdirirse beni gerçekten bayılacağım şimdi ya. Samimi söylüyorum, baygınlık geçireceğim. <laughs> Götünüz. Sağ okuldan geldim AS. Bütün dünyayı gezdirdin abi bana. Değil. Ya en azından burada bir yer. Oo, mevzuya bak. Kanka gerçek güç öyle değil de şöyle bir şey olabilir mi? Evet. Biraz tadını kaçırayım. Amına koyayım mage ne vuruyor ya, sikeceğim ne. <laughs> Ya, çok güldüm chat'tekine, şey diyor. Aga bir köydeyiz. Adamların arasında 5 adım var. Bir birine gönderiyor, bir diğerine 2 adım <laughs> ortaya gelin de konuşalım demiş ya. Haklı aynen. Biri köyün bir duvarında duruyor. Biri köyün bir duvarında. O siktir elit.